Yine İstanbul'dayız. İstanbul'da İ E T T şoförü ile bir yolcu arasında araç nereden geçiyor kavgası çıktı efendim. Üstelik yumrukların havada uçuştuğu o kavga otobüste seyir halindeyken yaşandı. İnanılmaz. Tüm yolcuların yüreğini ağzına getiren kavga araç içi kamerasında da böyle yansıdı.
İ E T T şoförü ve yolcu arasında çıkan araç nereden geçiyor kavgasında yürekler ağza geldi. İddiaya göre dün gece Beşiktaş'ta İ E T T otobüsüne binen bir yolcu şoföre araç Zincirlikuyu'dan geçiyor mu diye sordu. Şoförün Taksim'e gidiyor demesi üzerine yolcu soruyu tekrarladı, şoförse yine aynı cevabı verdi. Bunun üzerine sinirlenen yolcu şoföre böyle saldırdı. Otobüs seyir halindeyken çıkan kavgada yumruklar havada uçuştu. Diğer yolcular ayırmaya çalışsa da öfkeden deliye dönen yolcu durmadı, şoföre defalarca yumruk attı. Tüm bunlar araç seyir halindeyken yaşandı. Yumruklanan şoför kendini korumaya çalışırken direksiyon hakimiyetini yitirdi. Otobüsteki yolcuların canını da tehlikeye atan kavga otobüsün park halindeki taksiye ve motosikletlere çarpmasıyla son buldu.